Sevgili, tüm mektum gibi seni görmeden sana sesleniyoruz. Alıp verdiğin nefesi duyar gibi, sanki açınca gözlerimizi seni görecekmiş gibi oluyoruz. Sana sesleniyoruz. Senin huzurunda ses yükselmez. Edeple konuşulur, edeple susulur. Hele biz ki bu kapının dilencileri ele açıp beklemekten başka bize bir şey düşmezdi ama şu araya giren yıllar olmasa, Medine'ye uzak yollar olmasa, ismin anılınca yürek yanmasa kapında beklemekten başka bize bir şey düşmezdi. Bekliyoruz sultanım, rüyada olsa bile belki teşrif edersin diye. Hem de hiç kimseyi beklemediğimiz gibi seni bekliyoruz gelseydi bizim için cennet olurdu geliş gelseydi. Saadetli asrından gönderdiğin selamını, kardeşlerim değişini birbirimize nasıl anlattığımızı görürdüm. Gelseydin, dolaşsaydın sofralarımızı, bir tabak fazla görecektin. Bir bardak, bir kaşık fazla ve sofrada bir yer boş. Baş köşe, ola ki sen lütfeder gelirsin diye. Gelseydin, dolaşsaydın gecelerimizi, o kutlu doğum gecelerini anneler görecektin. Yeni doğmuşsun gibi yeryüzünü yeni teşrif etmişsin gibi ışıl ışıl uyuyasın diye seni sabahlara kadar hayaller ayaklarında sallayan anneler görecekti. Sevgili, gelseydin. Bedeni İmina vereden dünyaya yılan ashabın gibi, Eyüp Sultan gibi Kab bin Malik gibi, bir fecir vaktinde, henüz yirmisinde, yirmi beşinde, bırakarak yurtlarını ocaktırdı, hedeflerini ilahi rızaya koyan, arkalarına bakmayı arsayan yiğitler görecekti. Onlar senin yiğidin. Elleri, o öpülesi elleri, kim bilir hangi memleketin zemiri soğuklarında üşürken, senin köyünün hayali ısındılar. Gelseydi... Gecenin zifiri karanlığında, uykunun en tatlı aralığında Rabiatül Adeviye gibi Rabbi ile baş başa gençler görecektin. Gözyaşı dökerken günahlarına. Veysel Karani'den istediğin gibi insanlığa dua eden gençler görecektin. Gelseydin, Zeydin, asrı saadet gibi olmasa da koklanmaya değer güllerimiz vardı. Yine senin ikliminde yetişen ama sen gelseydin dikenler bile yür kokardı efendim seninle göz göze gelemeden gizli gizli seni seyretmek. Hazreti Vahşi gibi. Hani sen hani i Saadet'ten Mescid-i Nebevi'ye giderken Ayşe annemiz ardından hayran hayran bakardın. Seni mescidinin önünde bekleyen ashabının bakışları yerdeydi. Edepten göz göze gelmezlerdi. Sen de tebessüyle nazar ederdin. Mütebessim çehrini bir Ebubekir gördü, bir de Ömer. Şimdi okununca ezanı Muhammed'i pencerelerdi. Kapı önlerinde seni, seni bekleyen demli gözler var. Gelseydin ve yürüyüp geçseydin önümüzden. Bülleri boyultan ayın fes kokunu çekerdik içimize. Sevgili, hakiki aşıkların sana doğru uçarken bizim bu yaptığımız yolda emeklemekti. Dünya güzelliğiyle kollarını açarken bize düşen el açıp beklemekti. Sevgili, bekliyoruz. için Ayşe Hüseyin'e teşekkür ederim. Ayşe sen çok iyi bir insansın. İyi ki varsın. Yanımda olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.